Bugün Eşeğin Gölgesi Haldun Taner'in eserinin yönetmeni yanımızda Orhan Kemal Aydın. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Bugünkü oyun için bize neler söyleyeceksiniz?
Haldun Taner'in 100. Doğum yıl dönümü olarak tiyatromuz dört önemli, Türk tiyatrosunun çok önemli dört yazarının, oyun yazarının ve hepsinin 1915 doğumlu hepsi.
Oyun yazarı, evet.
Haldun Taner, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat ve Aziz Nesin.
Hı hı. Aziz Nesin.
Bunlardan bir seçki hazırladı. Onların mümkün olduğunca az sahnelenen oyunlarını seyirciyle bir okuma tiyatrosu formatıyla buluşturması için bir konsept belirlediler.
Değişik bir proje olmuş gerçekten.
Evet, genellikle okuma tiyatroları dünyanın dört bir tarafında tekstlerin, yani yazarların oyunlarının halka bir ön tanıtımı niteliğinde şeyler yapılır. Bu tarz gösteriler yapılır.
Biraz da genç nesile aktarma gibi düşünebilir miyiz? Hani gençleri tanıtma, oyunlar ve bu oyun yazarları.
Yani öyle de diyebilirsiniz ama daha çok şimdi genellikle sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada okur kitlesi genellikle roman, hikaye, şiir, işte kuramsal kitaplar, tiyatro oyunları, yani oyun anlamında yazılmış metinler genellikle çok fazla sıradan okuyucu kitlesi için çok yaygın olan eserler değildir.
Hı hı.
Yani sıradan yoldan geçen bir vatandaş alıp bir hikaye okuyabilir, bir şiir kitabı alıp okur, bir hikaye kitabı alıp okur ama oyun kitabı alıp okuma gibi pek bir alışkanlığı yoktur. Çünkü o biraz teknik bir iş.
Yok, evet.
Sahnelendiğinde değer bulan bir iş. Dolayısıyla bu düşünülmüş ve hani yazarların, oyun yazarlarının oyunlarını tanıtmak ve seyirciye bir ön tanıtım amacıyla yapılmış faaliyetler bütün dünyada yapılıyor tiyatrolarda. Genellikle işte bir genellikle şeyde tiyatro sahnesinde bir masa etrafında oyuncuların oturarak seyirciye, salonunda bulunan seyircilere oyunu duygusuyla, mümkünse duygusuyla doğru.